Herkese merhaba. Bugün B5 Center'e geldik. Burası Berlin'in outlet'i diyebilir miyim? Ha?
Evet.
Peki outlet burası mı?
Bilmiyorum.
Burası girişi.
Viaport gibi İstanbul'da bir yer.
Ben bilmiyorum. <laughs> Viaport'a benziyormuş. Şöyle. Bugün burayı gezeceğiz sizinle. Çiçeklere bayıldım. Burası otoparkı. Şu karşı tarafta Nike var. Başka markalar da var da ben bilmiyorum. Bayağı büyük böyle bahçesi falan var. İnsanlar gelip oturuyorlar. Starbucks var, olmazsa olmaz. Burada göstermiştim. Burada içeride olan mağazalar ve içerisi gözüküyor. Ben burayı çok seviyorum. Güzel. Böyle ortası üstü açık aslında. Kenarlarda mağazalar var. Ve oturma yerleri var. Starbucks'ta sıra var burada da.
Yeni bunlar.
Bilmediğim markalar var burada. Çok bilindik markalar da var. Geçen bunu biz yarı fiyatına mı aldık? Mağazadakinin yarı fiyatına buluyoruz değil mi? Yani gerçekten indirim var. Şurada mutfak malzemeleri var. Şunun tepesine bak. Ne güzel yapmışlar. Bu terlik indirimdeymiş Adidas'ta. 20 euro. Zaten siyahı da 20 euro ve bu da indirimsiz hali 20 euro. Nerede yazıyordu? Şurada arkasında. Ay çeviremedim. Bu da 19 euro, yani 20 euro. Şöyle. Yani internette de zaten bu fiyata bulabiliyoruz. Burada pek bir indirim yok.
Bu eşofman tahminimce bir tane kalmış çünkü başka bulamadım bundan. Tam kumaşı, eşofman kumaşı nasıl denir bilmiyorum.
Antrenman şeyi gibi böyle.
Evet, yani kumaş şey değil, penye gibi değil.
Koşu.
75 eurodan 35 euroya inmiş. Bence gayet uygun ve güzel ama bu erkek mi?
Ya unisex olabilir ya.
Olabilir. Bana olmayacağı kesin. <laughs> Bunun için üzgünüm çünkü sevmeden. Bu Almanya'nın forması. Şöyle, bu da indirimde.
Göreve dikkat edin.
Tamam. 90 euro mu? 90 eurodan 35'e inmiş. Bu da bence gayet uygun ve iyi. Bu şekilde. Süperstarlar. Kaç bu? 120 eurodan.
130.
120 değil mi? 120. 120 eurodan 60'a düşmüş.
120.
Ama düzleri diğer tarafta 50 euro. Bu pembe Adidas'lar kaçtan düşmüş? 120'den 27 euroya düşmüş. Bence gayet iyi. Pembe giyeceğimden emin olsam şu an bunu hiç durmam, alırım. Burada böyle kafeler var. İnsanları çekip rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden biraz çekemiyorum. Çünkü Berlin is <laughs> özgürlükler şehri. Burada kimsenin özgürlüğüne müdahale edemiyorsunuz. İnsanları çekemiyorsunuz. Biraz agresifler zaten. O yüzden böyle ara ara kesitler. Burası full kafe. Sağ tarafta mağazalar var. Arka tarafta mağaza.
Arabayı çek.
Ne bu? Çekiliş mi?
Araba var bak.
Ne? Guest Service.
Aylık 500 euro vererek bu arabayı alabiliyorsun.
Hadi canım.
Evet.
Aylık 500 lira vererek bu arabayı alabiliyor musunuz? Yani kredi çekiyor gibi. Güzel arabaymış.
68 bin euro.
Kaç?
68 bin euro.
68 bin euroymuş maşallah. Güzel araba. Hem de elektrikli. Bayağı iyi. Burada araba fabrikalarından da bu şekilde araba alabiliyor musunuz değil mi? Araba fabrikalarından da alabiliyorlar böyle arabayı.
Araba fabrikaları derken
Yani Mercedes'in kendisinden. <laughs>
yani satış distribütörü işte.
Ha, satış distribütörlerinden alabiliyor musunuz? Bizim bir komşumuzun da böyle bir arabası var. Ya öyle olduğunu düşündüğümüz. Bir o Mercedes almış. Yani mantıklı aslında bakınca. Burada yaşıyorsan araba kiralamak yerine bu şekilde araba almak bence mantıklı. Bir de ne demiştin? O parayı verdikten sonra arabayı tekrar geri verebiliyor muydun? Kiralıyor gibi.
Leasing yapıyor. Uzun dönem kiralama işte. Aynen veriyor.
Ha, uzun dönem kiralama gibi oluyor. Geri verebiliyorsunuz yani. Almak zorunda da değilsiniz. Şurası böyle park gibi. McDonald's falan var.
Hayır. Ön tarafa gideceğim.
Burada yine kafeler var.
Buraya da böyle şezlonglar atmışlar. Bir kumsal yapmışlar ama denize eksik. Değil mi? Bir de şey söyleyeyim. Buraya ilk geldiğimiz zaman ben Wi-Fi'ye bağlanmıştım. Tabii o zamanlar internetim yok. Hattım yok. Buraya geldiğiniz zaman bu alan içerisinde internetten faydalanabiliyorsunuz. Asıl söylemek istediğim de şeydi. Şimdi bu bizim ikinci ya da üçüncü gelişimiz. Girdiğim zaman otomatik girdim. Sevdim bunu. Sahilin etrafında dolanıyoruz. Ne kokuyor burası ya?
Hamburger galiba.
Burada işte böyle küçük dükkanlar var. Donut yapıyor. Şurası kapalı otopark. Michael Kors'un önünde bir sıra var ama neden anlayamadım ben de.
Ben de bilmiyorum.
İçerisi kalabalık değil aslında ama bilmiyorum. Sayılı kişi alıyorlar demek ki. Korktum.
Yaşıyor şu an. Tarlayı göster.
Hadi bakalım. Buradan bir örnek video çekeyim. Tişört. 49 euro. 179'dan inmiş. Çekil çekil çekil. Aa, burası senin şeyin değil mi? Atlı karınca koymuşlar.
Neyim?
Bir mont. Şimdi Jack Jones'a geldik. Pantolonlarda indirim var. Bir şeyde reyonda 20 euro sadece pantolonlar. Şu an aldığımız pantolon 50 euro. İndirimde bunlar. İki tanesi 100, üç tanesi 140 euro. Şortlar da iki tanesi 45 euro. Bence bayağı iyi. Şimdi bir deneyeceğiz. Bunu olursa Ahmet'e alacağız. Jack Wolfskin'deyiz. Mont indirime girmiş. 100 euroya inmiş. Kaç eurodan inmiş?
130'dan.
130'dan. Çok da inmemiş.
Çok bir şey değil mi?
Burası da hatıra fotoğrafı çektirmek için. Yani bazı indirimler çok güzel ama her şeyde de indirim yok. Adidas'ta falan genelde indirim çoktu gördüğümüz kadarıyla. Başka ne vardı? Jack Wolfskin'de çok yoktu. Doğru mu okuyorum Jack Wolfskin?
Jack Wolfskin aynen.
Jack Wolfskin. Çok da doğru okumuyormuşum. Diğer girdiğimizin de ismini okuyamayacağım. Şu gördüğünüz tabeladaki. Orada hiç indirim yoktu. Değil mi? Mont markasında hiç yoktu. Ve çok pahalı. Aslında diğer yazan fiyat ne fiyatı acaba? Alttaki yazan fiyat burada geçerli olan fiyat. Yani neredeyse 300 euro. Ama pahalı bir marka. Ama kaliteli tabii. Genelde pahalı şeylerin kaliteli olması gibi. Hava bugün güzel diyeceğim. Herkes şey yapacak ama uzun zaman sonra yağmur yağmıyor. Öyle.
Markada da indirim var. 33,5'aymış. 100 eurodan önce 67'ymiş outlet fiyatı. Bakın şu normal fiyatı. Aşağıdaki outlet fiyatı. Şu da şimdiki fiyatı. 33,5. Gayet iyi. Şimdi size güneş yokken güneşlenen insanları göstermek istiyorum. Çok uzun <laughs> tutamayacağım. Gördüğünüz gibi. Burada çok fazla Türk var. Yani farklı ırklar da çok fazla ama Türkler de çok fazla. Ve çok kalabalık. Her geldiğimizde kalabalık ama bu sefer sanki daha kalabalık değil mi?
Evet. Daha kalabalık.
En kalabalık bu sefer.
Genau.